Selamünaleyküm hanımlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle 3 rengim var. Sarı, gri ve beyaz kullanarak çok güzel bir kutu teknik kare lif çalışması yapacağız birlikte. Tığım 5 numara. 4 ya da 5 numara olması lazım bu. 2 numaradan 8 numaraya kadar kullanabilirsiniz. Tığ numarasını fark etmez. Bir tane de makas aldım şöyle yanıma. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim deyip hemen anlatıma geçelim. Beyaz ipimizle başlayacağız. Onu da şöyle kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ilk ilmeğimizi atarak başlayalım. İlk ilmeğimizi attıktan sonra buraya iki tane zincir çekiyorum. İlkini birazcık gevşek, ikinciyi normal sıkılayarak çektim. İlmeğimi uzattım. Tığıma bir defa sardım. Şu gevşek çektiğimiz zincirin arasından battım. Bir ilmek çıkarıp uzattım. İkinciyi sardım. Tekrar ikinci ilmeğimi çıkardım. Üçüncü sardım. Üçüncü ilmeğimi çıkardım. Dördüncü kez sardım ve dördüncü ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde 4 tane ilmeği çıkardıktan sonra şöyle dibinden tutuyorum. İpimi tığıma sardım. Bu ipi bütün ilmeklerimin içinden geçirdim. Şurada tuttuğum yerde kalan ilmekten tığımı geçirip bir ilmek daha çıkarıp şöyle toplayıp düzenleyip bir defa da çıkararak kapatıyorum. Bir zincirle de sabitledim. Bu şekilde fıstığımı oluşturmuş oldum. Şimdi tepesine tekrar bir fıstık yapacağız. İlmeği uzattım. Bir sardım. Bir ilmek çıkardım. Bir sardım, bir ilmek çıkardım. 4 defa ilmeğimi çıkarıyorum aynı şekilde. Siz ipinizin kalınlığına göre, istediğiniz dolgunluğa göre 3, 4, 5 sarabilirsiniz. İpimi tekrar aldım. Fıstığımı kapattım. Sabitledim. 2 oldu. Üçüncüyü yapacağım. Şimdi 6 tane üst üste fıstığımızı yapalım. 6 tane kapalı fıstığımızı yapalım. 5 ve şu sonuncu.
Toplayıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığı kapalı bir şekilde yaptım. Şimdi tekrar ipimi uzatıyorum. Buraya batıp bir fıstık yapacağım. Bunu kapatmayacağım. Şöyle 4 doldurdum. Burada bekliyor. İpimi sardım. Şuradan tutacağım birlikte hem ilmeklerimi hem doladığım ipi bir geriye burayı bıraktık. İkinci geriye döndüm. Buraya bir fıstık yapıyorum. Bakın şöyle bakalım. Bu iki tane açık fıstığımı topladım. Yine aynı şekilde şuradaki ilmekten bakın ilmeğimi aldım. Bu ikisini birlikte kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. Şöyle bir karemiz olacak. Tekrar uzattım. Bir tane bulunduğum noktaya fıstığımı yaptım. İpimi üzerine aldım. Dibine batmıyoruz. Bir sonraki bağlantıya yine batıp bir fıstık. Bu iki fıstığı birlikte topladım. Kapattım. Zincirimi çektim. İkinci kutucuğumu oluşturmuş oldum böylelikle. Bu şekilde ilerleyelim. Bulunduğumuz noktaya bir tane ipimi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir tane. İkisini birlikte toplayıp kapatalım. Bir, iki tane kaldı. Onları da yapalım. En son yine bulunduğum noktaya ve en başta yaptığımız zincire, şuraya tam ucuna fıstığımın batıp iki fıstığımı birlikte kapatacağım. Zincirimle sabitledim. Şöyle 5 tane kutucuğumuz oldu kare. Geriye dönüyorum. Bulunduğum noktada ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3 ve 4 topladım. Kapattım. Bir fıstığımı tek başına toplayıp kapattım. Burada tekrar tepesine bir tane ipimi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir tane.
İkisini bir topladım, kapattım. Zincirimle sabitledim. Tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir şeklinde devam edeceğiz sıranın sonuna kadar. Sıra sonunda yine biraz önce döndüğümüz gibi dönüp bir fıstık yapıp tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir olacak şekilde ilerleyeceğiz hanımlar. Ben şimdi kapatıyorum videomu. Bu şekilde ilerleyerek bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstık tabanda var. 1, 2 tane şu anda oldu. Yukarıya doğru da 5 sıra, 5 kutu olana kadar devam edip tamamlayıp geleceğim. Evet, şöyle 5 fıstığa 5 fıstık tam bir kare yaptım. Bakın 3, 4, 5. Burada 2 tane zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle de ara kısma geçirelim. İpi de temizlemiş olalım. Böylelikle şuna da aynı şekilde aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Şimdi ikinci renk ipimi alacağım. Şöyle köşenin bir tanesinden tığımı geçirdim. Buraya sabitledim. Şu ipi de araya alıp buraya ilk fıstığımızı yapalım. 3 ve 4 sardım. Aynı şekilde toplayıp kapatıp sabitledim. Tekrar tepesine bir fıstık. İpimi üzerine aldım, tutuyorum şöyle. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. Aynı teknikle devam edeceğiz. Topladım ve kapattım. Bulunduğum noktaya bir, İpi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir. Bu şekilde köşeye kadar gidelim. Evet, köşeye kadar geldim. Burada tekrar çeviriyorum. Bulunduğum noktaya bir tane fıstık yapıp tek başına kapatıp sabitliyorum. Bu şekilde kenar fıstığı oluşmuş oluyor. Her sıra başında bunu yapacağız. Tepesine bir, Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu anda ikinci sıraya geçmiş oldum. Kenar fıstık sayısından bakarak bunu gözlemleyebiliriz. Şöyle 1, 2. Burayı da 5 sıra olana kadar bu şekilde dönerek tamamlayıp gelelim. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5 sırayı tamamladım. Buraya yine 2 tane zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Onları sonra arkadan kaybedeceğiz. Şurada gösterdiğim gibi. Şimdi burada tekrar şu noktadan, bakın biraz önce şuradan başlamıştık. Şu noktadan geçirdim tığımı. İpimi buradan sabitliyorum. İlk fıstığımı buraya yaparak başlayacağım. Ve aynı şuraya yaptığım kareden buraya bir kare, sonra buraya bir kare, buraya bir kare. Dört kenarına da bu şekilde 5 fıstık yüksekliğinde bir kare oluşturup geleceğim hanımlar. Ben bunları şimdi tamamlayayım. Aynı detaylar, onun için tekrar etmeyeceğim burada. Kapatıyorum kameramı. Bu şekilde dediğim gibi dört kenarında tamamlayıp gelelim. Evet, dört kenarında tamamlayıp geldim hanımlar. Şimdi gri ipimle devam edeceğim. Şöyle herhangi bir parçanın uç kısmından şuradan ipimi sabitleyeceğim. Şuradaki parça iplerimi de bakın şöyle tutuyorum ki arada kalsınlar. Onları da toplamış temizlemiş olalım. Bu noktadan fıstığımı yapıyorum. Toplayıp kapattım bir tane fıstığımı, zincirimle sabitledim. Uzattım tekrar ilmeğimi, tepesine bir tane üzerine alıyorum. Bir sonraki bağlantıya bir tane. Aynı teknikle devam ediyoruz yine. Tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir. İkisini bir toplayıp kapattım. Zincirimle sabitledim. Tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir fıstık. İkisini bir topladım, kapattım, zincirimle sabitledim. Köşeye kadar bu şekilde geliyoruz. Tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir, ikisini bir toplayıp kapatıp sabitliyoruz. Bakın. Şimdi şuraya geldik. Son bir bağlantım kaldı. Tam köşeye, beyazla birleşim noktasına, şuraya batmayacağız zaten. Burası iç köşemiz. Şimdi bulunduğum noktaya bir tane ipimi aldım. Bir sonraki bağlantıya bir tane.
Tekrar ipimi aldım. İkisini bir kapatmıyorum. Şu iç köşeye batmayacağımızı söylemiştim. Ondan sonraki bir sonraki bağlantıya bir tane fıstığımı yapıyorum. Bu üç tane açık fıstığı birlikte toplayıp kapatıp sabitledim. Bu şekilde bu köşe kısmının oluşturmuş oldum. Şimdi devam edeceğim. Şuraya kadar normal bir bulunduğum noktaya bir sonraki bağlantıya batarak şuraya kadar gelelim. Köşeye kadar geldim şöyle. Köşe noktasına geldiğimizde bulunduğum noktaya bir tane fıstığımı yapıyorum. Bunu tek başına toplayıp kapattım, zincirimle sabitledim. Tekrar uzattım. Tepesine yine bir tane fıstık yapıyorum. İpimi üzerine aldım. Bunu kapatmadan şuraya sarının uç kısmına tekrar iniyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Bu iki tane fıstığı birlikte toplayıp kapatalım ve köşe detayını oluşturmuş olalım. Böylelikle şimdi tekrar bir tepesine bir sonraki bağlantıya batarak ikişerli toplayarak diğer köşeye kadar gidelim. Şu uç noktaya kadar. Orada yine burada yaptığımız köşe detayını yapacağız aynı şekilde. Orayı da birlikte geçelim. Sonrasında ben videomu kapatacağım. Etrafını bu şekilde dolanıp tamamlayıp geleceğim. Çünkü diğer detaylar hep aynı şekilde. İç köşeyi gösterdik. Batmadık oraya. Burada artırma yaptık. İki kere batarak bu şekilde tamamlayacağız. Şu ipimi bir açayım hemen. Evet, açıp geldim. Şimdi yine tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir, köşeye geldik. Bir tane kaldı. Bu noktada şu köşeye yaptım. Bakın üstte yaptım. Köşeye batıyorum. Yine ikisini bir topladıktan sonra tepesine bir tane yapıp tek başına toplayacağım onu. Şöyle ikisini kapattım. Uzattım. Tepeye bir tane. Bunu tek başına kapattım. Tekrar tepesine bir tane açık fıstık.
İpi üzerine alıyorum, dibine iniyorum tam köşeye. Sarının köşe kısmına. İkinci fıstığı da buraya yaptıktan sonra ikisini bir toplayıp kapattım. Zincirimle sabitledim. Bu şekilde de köşeyi yapmış olduk. Şimdi buradan bir tepesine bir sonraki bağlantıya batarak geleceğiz. En son bağlantıda tepeye, şuradaki bağlantıya, şuradaki bağlantıya üçünü bir yapacağız. Aynı buradaki gibi. Detaylar bu kadar. Şimdi ben bütün kenarı dolanıp geleceğim. Şu son köşede birlikte tamamlayacağız. Evet, bütün etrafını dolanıp geldim. Şimdi köşe kısmını birlikte yapalım. Köşeye batmamışım henüz. Yine burada bulunduğum noktaya bir tane, köşe noktasına ikinciyi yapıp ikisini bir toplayacağım. Şöyle toplayıp kapatalım. Burada bulunduğum noktaya bir, üzerine aldım ipimi. En başta yaptığım fıstığın tepe noktasına şuraya bir fıstık yapıyorum. Bu iki fıstığımı birlikte toplayıp kapatıp buradaki köşe detayını oluşturmuş oluyorum. Şöyle iki tane de zincirimi çekeyim. Burası da aynı oldu gördüğünüz gibi. Burayı tamamlamış olduk. Burada şimdi ipimi keseceğim. Onu sonra arka kısımdan çekeriz tekrar. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Beyaz ipimi alıyorum. İpimi kestiğim noktadan hemen sabitleyeyim. Herhangi bir köşe olabilir. Burası, şurası, şurası ya da şurası. Fark etmez. Ben şuradan hemen sabitleyip başlayacağım. Buraya bir tane fıstığımı yapıp kapatıyorum. Zincirimle sabitledikten sonra tepesine bir tane, yine aynı teknik. Bir sonraki bağlantıya bir tane açık fıstık. Bu iki fıstığımı birlikte topluyorum. Kapatıp zincirimle sabitliyorum. Şu noktaya kadar gelelim. Bakın yine şu köşeye batmayacağız. İç köşeye, iki kenarın birleştiği noktaya batmayacağız. Bir öncesine batmadan, yani şuradaki fıstığımı yaptıktan sonra yine şurada köşe detayı yapacağız. Oraya kadar gelelim. İki fıstık daha yapıp, evet, şöyle geldim bakın. Şurası iç köşemiz, bir öncesi boş. Burada 1, 2, 3 tane fıstığım oldu. Buraya geldiğimizde tekrar tepeye bir fıstık.
İpimi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. İpimi tekrar üzerine aldım. Köşe kısmına batmıyorum. Bir sonraki bağlantıya geçiyorum. Buraya da bir fıstık yapıp üçünü birlikte toplayıp kapatıyorum. Zincirimi çektim. Aynen devam edeceğim. Bulunduğum noktaya bir, bir sonraki bağlantıya bir fıstık, iki fıstığı birlikte toplayalım ve kapatalım. Çok pardon. Şöyle şu köşeye kadar gelelim bu şekilde ikili ikili kapatarak. Şöyle köşeye geldim. En son burada iki tane zincirimi çektim. İpimi kesip sıkıladım. Şöyle şu köşeden başladım. Şu köşede bitirdim. Hemen çeviriyorum. Bu taraftan. Şimdi şuradan sabitleyeceğim. Şuraya kadar geleceğim. Buradaki işlemi buraya, buraya ve şuraya yapıp tamamlayıp hemen gelelim. Evet, beyazı da tamamladım. Şimdi aynı işlemi sarı ipimle uygulayacağım. Beyazın köşe kısmından batacağım. İlk yaptığım fıstığı tek başına kapatıp sabitledim. Tepesine bir tane, bir sonraki bağlantıya bir tane. İkisini bir kapatıyorum. Zincirimi çektim. Tekrar bulunduğum noktaya bir, bir sonraki bağlantıya bir fıstık. İkisini bir toplayıp kapatıyorum köşeye kadar. Bakın köşeye geldim zaten, iki tane fıstık oldu üstte. Burada bir tane eksik olacak haliyle azaldığı için hemen bulunduğum noktaya bir fıstık, bir sonraki bağlantıya bir fıstık. İpimi üzerine aldım, şu köşeyi atlıyorum. İç köşeyi bir sonraki bağlantıya karşı tarafa bir fıstık yapıyorum. 3 tane fıstığım var. Üçünü bir toplayıp kapatıyorum. Bulunduğum noktaya bir, bir sonraki bağlantıya bir. İkisini bir topladım. Kapatıp sabitledim. Köşeye kadar bu şekilde gidelim. Köşede yine ipimi koparacağım. Diğer ara kısma geçeceğim şuraya. Sırasıyla her birini aynı şekilde yapıp tamamlayacağım.
İki tane zincirimi çektim. İpimi kestim hanımlar. Şimdi kalan 3 kısma da aynı işlemi yapalım. Evet, sarıyla olan sıramı da tamamlayıp geldim. Şöyle griyi yine köşe kısmından tutturuyorum. Aynı şekilde bir fıstık toplayıp kapatarak başlayacağım sıraya. Tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir. Bir fıstık yapıp kapattıktan sonra bu şekilde tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir, üzerine aldım tekrar. Hemen köşeye geldik, bakın iç köşeye. Sonra karşı tarafa geçiyorum. Üçüncüyü yaptım. Üçünü bir toplayıp kapattım. Bulunduğum noktaya bir, bir sonrakine bir, iki tane de buraya fıstık yapacağız. Şurada çektiğim ipi geri şöyle içeri aldıktan sonra köşeye batıyorum. İki zincirimi çektim. İpimi kestim. Şimdi yine bu işlemi de aynı şekilde dört tarafa da uygulayacağız. Hemen buradaki beyaz kısmı da beyaz sırayı da birlikte yapalım. İkisini bir geçelim. Dört tarafa da. İpimin katı ayrıldı. Şöyle yapacağım. Sabitledim. İlk fıstığımı yine yapıp kapatıyorum kendi başına. Zincirimi çektim. Bir fıstık tepeye. İpimi üzerine aldım. Sıradaki bağlantıya bir fıstık. İpimi üzerine aldım. İç köşe burası. Bir sonrakine hemen geçiyorum. 3 tane fıstığımı birlikte kapattım.
Bulunduğum noktaya bir, köşe kısmına bir, iki zincirimi çektim. İpimi kestim. Bakın. Son aşama olarak da yine sarıyı aldım köşeden tutturdum. 4 tane fıstığımı sardım. Üzerine aldım. Diğer köşeye geçiyorum. Burada kapatma yok. İkisini bir kapatacağım. Bu şekilde iki fıstığım, ikisini de uç köşelere battım. Birlikte kapattım. İki de zincirimi çektim. İpimi kestikten sonra burayı tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi gri, beyaz ve sarı olarak kalan bölümleri tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle dört tarafını da tamamladım geldim. Şimdi gri ipimle devam edeceğim. Herhangi bir köşeden, hiç fark etmez hangisi oldu. Şuradan başlayacağım ben. Bu tarafın iplerini temizlemiştim. Şuradan sabitledikten sonra ilk fıstığımı buraya yapıyorum. Toplayıp kapattım fıstığımı. Tepesine bir fıstık. İpimi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya geçiyorum. Hemen bir fıstık. İkisini bir toplayacağım. Aynı teknikle devam ediyoruz. Kutu tekniği bir sıra dolanalım. Ondan sonrası size kalmış. Nasıl size kalmış? İstediğiniz büyüklüğe göre sıra artırabilirsiniz. Yani bir sıra değil iki sıra gidebilirsiniz. Bir sıra yaptıktan sonra istediğiniz bir kenar tığlama modelini gidebilirsiniz. Ben yüksek ihtimal ekstra tığ gitmemeyi düşünüyorum şu an ama sonrasında karar değiştirir miyim bilmiyorum yapana kadar. Şimdi bir sıra dolanacağım. Bu şekilde ikili ikili toplayarak gidelim. Köşe detayımız aynı alt kısımlarda yaptığımız gibi ama şu ilk köşeyi yine birlikte yapalım. Yeni arkadaşlar için. Sonrasında dört tarafını böyle ikili toplayarak kutu tekniğiyle dolanıp tamamlayacağız. Evet, köşeye geldim. Bulunduğum noktaya bir tane fıstık yapıyorum. 4 sardım. Şöyle kendi başına toplayıp kapattım. Tekrar uzattım. Tepesine bir fıstık. İpimi üzerine aldım. Dibine iniyorum. Bir fıstık. Bu ikisini birlikte topladım. Yine köşedeki artırmamızı yapmış olduk. İkinci kez batarak. Sonrasında aynı şekilde bir tepeye bir sonraki bağlantıya batarak ilerleyeceğiz. Bütün kenarları dolanıp geleceğiz.
Şöyle köşeyi tekrar göstereceğim. Bu şekilde dönmüş olduk. Devam edelim ve dört kenarı da çerçeveleyip gelelim. Evet, dört kenarını da tamamladım. Şöyle en son noktaya geldim. Köşeye battım. Bir defa şöyle ikili topladım. Sonrasında bulunduğum noktaya bir, üzerine aldım ipimi. Şu ilk yaptığımız fıstığın tepesine. Şu ilk fıstığımız gri ile bunun tepe noktasına bir fıstık. Bu ikisini birlikte topluyorum. Kapatıp sabitledim. İki tane zincirimi çektikten sonra ben keseceğim. Boyut olarak sizlere yeterli geldiyse siz de kesip bitirebilirsiniz. Evet, bu şekilde bir bakalım. Şöyle ben orayı sonra içine çekeceğim. Bir düzeltelim. Şöyle bir görelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Büyüklüğü de gayet iyi, tam kullanmalık. İdeal boy bence. Ama dediğim gibi isterseniz bir sıra daha, iki sıra daha ekleyebilirsiniz. Ya da kenar tığlaması geçebilirsiniz herhangi bir modelden. Ama kutu teknik bence en güzel düz kenar şekilde duruyor bu şekilde. Ben bu şekilde bırakacağım. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok çok sevinirim. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için de zil butonunu tıklayıp bildirimleri aktif hale getirirseniz tümü olarak işaretleyip bundan sonraki bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz bildirim alarak. Yapacaklara kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.